Herkese merhaba. Bir şirketin gerçekte ne kadar kazandığını anlamak için finansal raporların derinine dalacağımız bu yeni analize hoş geldiniz. Bugün pek çok yatırımcının aklını kurcalayan iki kavrama yakından bakacağız. Faaliyet kârı ve net kâr.
İşte bu. Gerçekten de çok çarpıcı bir iddia değil mi ama? Yani bir şirket nasıl olur da hem kârı tavan yaparken ana işinde zorlanabilir? Hani o raporun en altındaki gözümüzü alan rakam var ya, işte o şirketin geleceği hakkında bizi fena halde yanıltıyor olabilir. Gelin bu işin aslını astarını birlikte çözelim.
Peki, hemen konuya girelim. Neden bir finansal raporun en sonundaki o nihai rakam bize her zaman bütün hikayeyi anlatmaz? Bu yanılsamanın arkasında ne var?
Finansal terimlere boğulmadan önce gelin hepimizin anlayacağı basit bir örnekle başlayalım. Gözünüzün önüne şöyle mahallenizin o meşhur, mis gibi kokan fırınını getirin. Onların asıl işi ne? Her gün, evet her gün ekmek ve pasta satmak.
İşte kilit soru tam olarak bu. Düşünün ki fırın o ay müthiş bir kar açıklamış. Ama bu kar sattığı binlerce ekmekten değil de bir kereliğine sattığı o eski kamyonetten geliyorsa bu durum fırının ana işinin yani ekmek satışlarının sağlığı hakkında bize ne söyler? Gördüğünüz gibi tek seferlik bir olay bütün algıyı değiştirebilir.
Tamam, o zaman fırının tek seferlik kamyonet satışını bir kenara bırakalım. Bize her gün istikrarlı bir şekilde ne kadar ekmek sattığını, yani asıl işinden ne kazandığını gösteren rakam hangisi? İşte o rakam bir şirketin uzun vadeli sağlığını anlamak için çok daha güvenilir bir gösterge, resmen işin motoru.
Faaliyet kârının tanımı aslında her şeyi özetliyor. Şirketin varoluş sebebinden, yani ana işinden ne kazandığını gösterir. Fırın örneğine dönersek bu sadece ve sadece ekmek ve pasta satışından gelen kar demek. O kamyonet satışı falan bu hesaba asla dahil edilmez.
Ekranda gördüğünüz bu kalemlerin hepsi şirketin ana işini yürütebilmesi için gereken şeyler. Yani ürünü üretmek için ne harcadı, satmak için ne harcadı, ofis kirası, maaşlar, geleceğe yatırım olan Ar-Ge, kısacası o fırını her gün açık tutan ne varsa hepsi burada.
İşte bu yüzden faaliyet kârı bizim için çok değerli. Bize şirketin temel iş modelinin ne kadar sağlıklı, ne kadar verimli ve ne kadar sürdürülebilir olduğunu gösteren en net fotoğrafı sunar.
Madem faaliyet kârı işin özü, peki o zaman net kâra ulaşmak için bunun üzerine daha neler ekleniyor? Gelin şimdi resmin tamamına, yani bu denklemin nasıl kurulduğuna bakalım.
Şimdi bakın, faaliyet kârından net kâra doğru ilerlerken denkleme ana işle pek de ilgisi olmayan kalemler girmeye başlıyor. İşte bunlar bazen rakamı olduğundan çok daha iyi, bazen de çok daha kötü gösterebilen sürprizler oluyor.
İşte bu tablo olayın koptuğu yer. Gerçekten çok önemli çünkü farkı o kadar net gösteriyor ki. Bakın şimdi, o tek seferlik varlık satışı vardı ya, hani fırının sattığı kamyonet. Faaliyet kârı hesaplanırken bu yok, hiç dahil edilmiyor. Ama iş net kâra gelince hop anında ekleniyor. Aynı şey faiz giderleri ve vergiler için de geçerli. Bunların hiçbiri şirketin ana operasyonlarının bir parçası değil. O yüzden faaliyet kârına dokunmuyorlar. Ama en dipteki rakamı, yani net kârı doğrudan etkiliyorlar.
Ve bu da tecrübesiz yatırımcıların en sık düştüğü tuzaklardan biri. Sadece en alttaki o parlak net kar rakamına bakıp "Vay be, şirket uçuyor" demek, belki de fırının aslında daha az ekmek satmaya başladığını ama sadece eski kamyonetini iyi bir fiyata sattığını gözden kaçırmanıza neden olabilir.
Harika. Şimdi elimizde iki farklı kar rakamı var. Peki bir yatırımcı olarak hangisine ne zaman odaklanmak lazım? Bu işin püf noktası ne?
İşte bu karşılaştırma her şeyi özetliyor aslında. Eğer bir şirketin ana işi yani motoru yıllarca çalışmaya devam edebilir mi diye merak ediyorsanız bakacağınız yer faaliyet kârı. Eğer bu çeyrek sonunda tüm vergiler, faizler ödendikten sonra hissedarın cebine net ne kaldı diye soruyorsanız o zaman cevap net kârda. Ama en iyi analiz bu ikisini bir arada okuyup aradaki farkın neden kaynaklandığını anlamaktır.
Neden mi? Çünkü bir şirket elindeki arsayı veya eski kamyoneti her sene satamaz. Bu tek seferlik bir gelirdir. Ama ana işinden, yani fırın örneğindeki gibi ekmek satmaktan elde ettiği karı her sene arttırma potansiyeli vardır. İşte bu yüzden faaliyet karı geleceğe dönük bir sinyal verir. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda kalması gereken o tek, en kilit fikir nedir?
Eğer bu analizden aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa o da bu olsun. Bir şirketi ileriye taşıyan asıl güç onun motoru, yani faaliyet kârıdır. Net kâr ise o yolculuğun sonundaki skordur sadece. Ama yolculuğun ne kadar sağlıklı geçtiğini her zaman göstermez.
Ve son olarak size bir soru bırakıyorum. Bundan sonra bir şirketin finansal raporunu açtığınızda dur bakalım bu gelir acaba sürekli mi yoksa tek seferlik bir şey mi diye sorgulayacağınız ilk kalem hangisi olacak?
Tabii şunu da unutmayalım, burada paylaştığımız bilgiler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Akıllı bir yatırımcı olarak her zaman kendi araştırmanızı yapmak en doğrusu. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.